Bugün Gates of Olympus oynuyoruz. Alımımı yaptım. Bakalım neler olacak. İhtiyar bugün bizi üzecek mi? Şu an için boş geçiyor. Bir çarpanımız geldi. Tablomuzu efsane. Bakalım neyle devam ettirecek? Hiçbir şeyle. Çarpanlar gidiyor. Ne atar buraya? Çok güzel. Şu an sadece 2 çarpan biriktirmiştik. 4 oldu. Kombolar zayıf geçiyor. Dede de çarpan atmıyor. Şu an attı ama boş geçti. Tekte bıraktı yüzükleri. Burada neler olur? Güzel. Kupa. Kupaları da çıkart. Çıkart artık şu kupayı. Son spin arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tekrar bir yükselterekten girmek istiyorum. İlk elin günahı olmaz beyler. Bakalım ne olacak. Küçük bir bakiye ile giriş sağladık. Hep beraber izleyelim neler olacak. Fazla boş geçiyor. Devam ettirir misin peki? Ettirmedi. Mavişlerle çıkart. Çok güzel. Yeşil. Yeşili de al götür buradan. Maksat çıksın. Çok güzel çarpanım da var. Yüzük. Yüzüğü çıkarsaydı. Yine bir çarpanım geldi. Yine geldi. Peş peşe çarpanlar geliyor. Son spin. Çarpanımız yok burada. Sarıyı aldı götürdü. Kupayı tekte bırakma. Olmadı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlk elden peş peşe çarpanlar geliyor. Ama bir yerde tutunamadı hiç. 15 çarpan falan gitti.
Yine bir çarpanımız var. Combo ne kadar güçlü olabilir? Bakalım. Yani burada yüksek bir çarpan olsaydı tacı tekte bıraktı şu an. Çok fazla boş geçiyor. Derken olmadı. Son iki spin artık bir yerlerde bir şey olması lazım. Çok güzel. Neyle devam ettireceksin? Hiçbir şeyle. Bu üzücü oldu işte. Son spin olmadı. Tekrar giriş yapalım. Devam ediyoruz. Yine boşluklar rekorunu kırdırıyor dede bugün. Tabi her zaman olacak diye bir şey yok. Kazansaksa kaybetsek de atıyoruz. Son rötuşlar artık. Sanırım bugün böyle bitireceğiz. Bakalım. Saati atar mısın oradan? Güzel. Kırmızı. Olmadı. Sıkıntı yok. Son spinimiz. Bakalım neler olacak. Olmadı. Hemen şu şekilde yüksekten farma girmek istiyorum beyler. Burada neler olabilir? Bir bakalım şöyle. Otomatik gitsin. Biz de izleyelim. Aman tanrım, buradan giriş yaptık beyler. Buradan giriş yaptık, değil mi? Yaptırır mı? Bakalım neler olacak. Çok şanslı bir girişti ama değerlendirebilirsek göbekten döndü dedikleri bu olsa gerek. Bakalım arkadaşlar neler olacak.
Çok güzel geliyor tablo ama hep tekte bırakıyor çoğu şeyi. Çarpanla toparlayamadık şu an için. Yine tacı tekte bıraktı. Çok fazla boş geçti. Harbiden yani boşluk rekoru kırdı. Sıkıntı yok. Alamadık. Devam etsin buradan. Buradan devam etsin. Satın alım yapmayacağım. Hepsini buradan devam ettireceğim beyler. Tekte bıraktı. Böyle bir şans olamaz. İki kere de yakalamazsın be. Şanslıyız ama ne kadar? 5 free spinim var mı? Olmadı. Güzel bir çarpan aldı burada biraz. 5 çarpanımız var. 9'a çıkardık. İhtiyacımız biraz combo. Ufak bir de yanına çarpan. Hiç sıkıntı yok. Tablom güzel. Götürürsün buradan sarıyı. Aman bir tane de bırakıyor ya. Yine çarpanım geldi. Komboya ihtiyaç var. Olmadı. Ne çıkaracağım peki sonra? Güzel. Tacı da çıkardın. Şimdi bir çarpan. Süpersin. İşte bundan bahsediyordum. Efsane. Süper oldu. U'dan döndük ya. Üf. Süper oldu gerçekten arkadaşlar. Yüreğim ağzıma geliyordu var ya. Abo. Halen gidiyor. Arkadaşlar bence yeterli. Günün kârı diyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesi için yorum yaparsanız, bildirimleri de açarsanız arkadaşlar anlık haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.